Motiflerimi 3 sıra olarak bitirdim. Bedenimiz 3 sıra. Şu kısımda arka kısım. İki taraflı üçer sıra yaptım. Bir sırada arkaya ekledik. Buraya kadar bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi omuz kısımlarına birer tane daha yapacağım ve ekleyeceğim. İki tanesini yaptım. Omuz kısmına geliyorum. Omuz kısmından ekliyorum. Bir buradan ekleyeceğiz. Bir de karşı tarafından bu şekilde devam edeceğiz. İlk birinciyi ekledim. İkinciden de ekliyorum. Ve buradan devam ediyoruz. Tam karşısına geldiğimiz zaman buradan da iki tane ile birleştiriyoruz. Omuz kısmının bir tarafını ekledim bir motif ile. Bir arka motiften ekledim, bir de ön motiften. Şimdi diğer omuzunu da ekleyeceğim. Aynı şekilde bir tane ve şu aralarına yapacağımız motifleri göstereceğim. Aşama aşama gösteriyorum. Kafa karışıklığı olmasın. Şu aralardaki motifleri bir tane göstereceğim. Bütün bu boşluklara yapacağız. İki omuzun motifini de ekledikten sonra omuz kısmımız şu anda biraz çıkmış bulunuyor. Şimdi bu boşluklardaki orta motife geliyoruz. Şu anda ikinci ipimi kullanıyorum. Bir tane ipim bitti. Videonun sonunda ne kadar ip gittiğini söyleyeceğim. 6 tane zincir çekiyorum.
7 de olabilir. Ve birleştiriyorum. İçine batıp 8 tane zincir çekiyorum. Bir yuvarlak yaptım. 8 tane zincir çektim. Herhangi bir yerinden başlayabiliriz. Boşluklardan. Çünkü bütün boşlukları dolduracağız. Hemen orta yerinden zincirimi takıyorum. Tekrar 8 tane zincir çekiyorum. Ve yuvarlağımın içine gelip kaydırarak birleştiriyorum. Yine 8 tane zincir çekiyorum. Bu sefer şu orta yerine batıyorum. Tekrar 8 zincir. Yine gelip yuvarlağımın içine batıyorum. Şimdi iki motifin birleştiği yere ve yuvarlağın içine geliyorum. Tekrar birleştiriyorum. Yine 8 zincir. Şöyle göstereyim. Yani bir birleşen yerlere bir tane ortaya olarak tüm boşluğumuzu dolduracağız.
Şimdi iki motifin birleştiği yere tekrar yuvarlağımın içine ve yine 8 zincir. Bu sefer ikisinin arasına. İkisinin arasına yaptıktan sonra şimdi iki motifin birleşim yerine zincirimi çektim ve motiflerimin birleştiği yerden birleştirip 8 zincir çekiyorum. Geri gelip yuvarlağımın içine batıyorum. Tekrar 8 zincir ve son olan ikisinin ortasındaki yere batıp son zincirimi çekeceğim. Ve tekrar içine geliyorum, batıyorum. Burada kaydırarak birleştirip bir zincir çekip ipimi koparıyorum. Şimdi şöyle bir göstereyim. Bunu bütün boşluklarımızı dolana kadar yapacağız. Bu iplerimizi saklayacağız. Bütün boşluklarımızı hepsini bu şekilde doldurup yanlardakileri de hepsini bu şekilde doldurup gelelim.